Heh, heh, geliyor.
Şey çok meraklı.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ah gitti.
Hadi be.
Gitti ya. Evet, aldık bir tane ama neyle aldık onu göstermem lazım. Tabii bu kadar da şımarmamak lazım. Yine attım ağzına girsin boğazına dedim. Balığı kaptık. Oh, kamerayı kırdık. Şuradan hemen kayaların oradan geldi ya. Evet, gece istavrit avındayız. Maltepe Dragos arasındayız. Geçen hafta o eşkinayı aldığım gün geldiğim yerdeyiz. Bu zor bir mera var demiştim. Oradan istavrit almıştım biraz. Yine oraya geldik Tamer abiyle beraber. Şimdi ikimiz birer tane istavrit aldık. Ufak tefek vuruşlar oluyor. Burada biraz devam edeceğiz. Tabii az önce de söyledim ben. Levrek vuruşlarından sonra bu istavritin kafa atmasını neredeyse hiç hissedemiyorsunuz. Az önce balık vurdu. Devamında oltaya takılmış ama ben balık bıraktı zannettim yani. Evet, ufak tefek tıkırdamalar oluyor. Evet, hadi. Yine bir vuruş oldu. Dalga da başladı yine. Buranın dalgası eksik olmuyor. Aha, hadi be. Bu sefer yosuna taktırdık. Bir iki vuruş aldık, yosuna taktırdık. Evet, Tamer abiyle yarışıyoruz. Şu an skor 1-1. Ama Tamer abinin kaçırdıklarını da sayarsak açık ara farkla önde. <laughs> Şimdi ikimizde de şey var. Baby worm var, turuncu. Ama tabii ustanın farkı belli oluyor yani.
Balık kovasına koyandır abi.
<laughs>
<laughs> Havada karada.
Bakalım, arada vuruşlar alıyoruz ama balık çok seyrek denk geliyor. Bakalım devamında neler olacak. Evet, geliyor mu? Bir iki tıkırdattı.
Yazık günah ya.
Bir iki tıkırdattı ama ne oldu? Devamı gelmedi. Az önce Tamer abi yine aldı ama burası çok kayalık olduğu için balığı tutamadan kaçıyor. Ben de şimdi bir vuruş aldım. Devamı gelmedi. İsome ne taktın abi en son?
Kırmızı ince.
Kırmızı.
Kestim. Bende var bir parça, istersen al ya. Şey.
Eyvallah.
Ama her attığımda zaten beni vurur yani. Huyundan suyundan <laughs> öyle bir enteresan şeyimiz var yani.
<laughs> Vuruş alıyor ama balık ağızlayamıyor bunu bir türlü. 1 gramlık jiket var ikimizde de. Kırmızı işte doğal renk olduğu için abi.
Allah onları şey yapmış. Baksana abi.
Ya tam kırmızı da değil zaten o.
Böyle zor geliyor.
Biraz kahverengiye yakın bir kırmızı.
Evet aynen.
Heh, heh, geliyor.
Şey çok merak.
Geliyor, geliyor, geliyor. Nasıl bak şey yapıyor. Parlıyor. <laughs>
Vallahi suyun içinden getirmek kolay aslında.
Ah gitti.
<laughs>
Hadi be.
Gitti ya. Yani suyun dışına bile çıkaramadık. Bu jiketi daha önce ben kullanmıştım. Acaba köreldi mi? Ne oldu? <laughs> İğnesi. Güzel ayna yapa yapa geliyordu ya. Yavaş yavaş sarıyoruz.
Her an belli olmaz yani. Burası sürprizlerle dolu olabilir.
Abi o kadar sürprizlerle dolu ki. O geçen akşam geldiğinde buradan kunduz çıktı bir tane. Pardon kunduz diyorum. Susamuru, susamuru.
Nerede?
Tam burada abi.
Susamuru mu?
Abi şöyle baktım bir şey yüzüyor, tamam mı? Bu ne dedim, kocaman levrek midir nedir falan. Kafasını bir çıkardı. <laughs> O şıp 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 geldi buradan kıyıya çıktı.
Ulan bu kayaların altında olabilir abi.
<laughs> Bildiğin susamuru var buralarda ya. İstavrit de var ama bugün pek nazlı. Buraya da geldik. Tamer abi atar atmaz bir balık aldı. Aman dedik tamam burada güzel eğleneceğiz. O ilk atıştan sonra aldığı balıktan sonra Tamer abi kutuya başka balık atamadı. Ben de bir tane aldım sadece. Bir tane de kaçırdım.
Abi keşke burada kediler olsa. İyi doyururlardı karnını.
<laughs> Aynen kediler karnını iyi doyurdu bugün. Nasip bakalım daha deneyeceğiz.
Ben de aldım.
Büyük geliyor büyük.
Hadi ya.
Oh, torpil.
O ne ya? Kaya balığı. <laughs>
Nasıl yapacağız? Dur elle bulaştırma be.
Oo bu güzel almış bak. Ta üst çeneden girmiş.
Bırak elle bulaştırma dur.
Uğraşan uğraşan.
Evet, istavritler hareketli. Hadi bakalım.
2-1 oldu. Bunu sayıyoruz mu?
Ha, öne geçtim.
Bunu sayıyoruz mu hocam?
<laughs> Onu da sayalım abi. Aksiyon aksiyondur. Ben şu tarafta biraz deneyeyim ya. Orada güzel. Bak hemen biraz yer değiştirdim. İlk atışımda buradan balığı aldım. Manzara da çok güzel. Tam böyle ay, bilmiyorum görüyor musunuz? Karşıda adalar. LRF'de böyle yer değiştirmek de önemli. Biraz bekledim. Yavaş yavaş çekiyorum. Az önce de çok yakında vurdu balık. Yani çektim çektim. Şöyle biraz oturayım. Hah, yine vurdu.
Olanla beraber
Yine vurdu. Hadi takipte. Evet, Tamer abi İsome'ye geçti. Hemen bir kaya balığı aldı. İsome kaya balıklarının dikkatini çok çekiyor. Hadi hadi bu sefer aldık mı? Hadi be. Epey vurdu ama ağızlayamadı. Evet, istavritler de bu arada tam böyle limitte. Yani çok büyük boy değiller. 13-14 santim civarında kıraçayı geçmiş, limiti yeni aşmış istavritler.
Öyle olunca da iğneyi ağızlamaları kolay olmuyor. Benim jiketin iğnesi çok büyük değil, çok küçük değil. Numarasını tam bilemiyorum ama tahminen 7-8 numara. Yani bir 10 numara iğne falan olsa bunları sapır sapır toplardı. Yani baby worm için de kısa bir hırsızım yok. Biraz uzun hırsızım var. Ona da hırsız takmak istemiyorum yani. Ama bu sefer vuruş bile gelmedi. 2'de 2 gidiyorduk. Neden gelmedi? Çünkü jiket takılmış. Evet, tam şu ayın hale yaptığı yere doğru atıyorum. Tam karşıma hizaya. Bakalım şöyle oturalım biraz. Hakikaten yani göldeki o aksiyondan sonra bu istavritler adamı tatmin etmiyor. Ya çok sık <laughs> gelmesi lazım istavritin ya da şöyle biraz boylarının iri olması lazım. Böyle tık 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 vuruşlar çok da <laughs> tın yani. Tabii bu kadar da şımarmamak lazım. Gölde bile o balığı bulamayız sonra. Böyle sağlı sollu biraz deneyelim. Evet, aldık bir tane ama neyle aldık onu göstermem lazım. Şunu bir kovaya atalım. Abi senin jiket işe yaradı.
Gırtlağına kadar çekti değil mi?
<laughs> Şimdi şu balığı şuradan bir çıkartayım. Yine 1 gramlık bir jiket ama şöyle küçük iğneli.
Small.
Az önce dediğim gibi hem iğnenin palası kısa hem de numarası küçük. Bu 11 numara falan herhalde değil mi abi?
Abi
10-11 numara falan.
small diye geçiyor.
Eyvallah. Şeyi de silikonu da kestik biraz. Şöyle kuyruğuyla beraber 2,5 santim 3 santim falan oldu.
Ne oldu be, ne oldu?
Şimdi ilk vuruşta balığı aldık. Yani az önce baby worm'le epey vuruş almıştık. Balığı alamıyorduk. Bu şekilde ilk vuruşta balığı aldık. Yani işte dediğim gibi balıkların boyları çok büyük olmadığı için kolay kolay silikonu ağızlayamıyorlar. Yandan önden tırtıklıyorlar. Artık iğne denk gelirse geliyor. İğne de biraz büyük olduğu için hemen ağızlayamıyorlar. Şimdi bak, küçük bir iğne, kısa bir jiket ve kısa bir silikonla hemen işi hallettik.
Ha böyle durumlarda da işte ya benim kısa silikonum yok, 1 santim 2 santim silikonum yok demeyin. Zaten elinizdeki o baby worm ya da o tarz silikonları hemen kesip ucundan biraz kuyruğu kalsın. Kuyrukta güzel aksiyonu var çünkü. Ön taraftan biraz kesince ah, takıldı. Bak. Ön taraftan biraz kesince güzel aksiyon veriyor. Vuruşu alır almaz balığı da alıyor. Ama bunun da şöyle bir dezavantajı oluyor. Yani çok fazla suda görünmüyor. Yani mesela az önce çok daha fazla vuruş alırken bu sefer daha az vuruş alıyorsunuz. Çünkü yeminiz suda artık görünmeyecek kadar küçük hale geliyor. Ama işte artık iki seçenekten birini seçmeniz gerekiyor. Şimdi biz bunu tercih ettik. Az önce balığı aldık vuruşla beraber hemen. Ve kaçırmadık. Bakalım devamında başka vuruşlar gelecek mi? Evet geliyor. Geliyor. Senin katil jiket yine iş başında abi. Ah. Lan dur. Ulan çabalay bunlar. Çok fena çabalay bunlar. Huy, aldık yine. Hadi bakalım.
Hangisi çok tatlı?
Pembe. Pembe baby worm. Bayağı bir baby bu. <laughs> Mini baby. Newborn. Allah. Bu da o kadar şey ki kuyruk bile iğneye geçiyor. Şeyin, silikonun kuyruğu bile bu bebek değil artık. Bu yeni doğan. Ama işte güzel yanı balık vurduğu zaman yapıştırıyor yani. Lokmalık. Bu sanki 1 gramdan daha hafif abi. Az önceki 1 grama göre hafif geldi bana. Buna da iri balık gelse iğneye takılmayacak. Bende küçük bir vibrasyon var abi. Böyle 2 santim tırnak kadar bir şey. Çin'den getirtmiştim onu Temu'dan. Gölde denedim onu. Abi nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor. Ama hep şeyler ufak ufak böyle parmak parmak levrekler geliyor. Evet, sakin sakin avımıza devam ediyoruz. Ufak tefek vuruşlar, balıklar devam ediyor. Tamer abi yine bir kaya balığı aldı İsome ile. İsome'nin böyle bir yan etkisi var. Kaya balıklarını çekiyor.
Aksiyon olsun.
<laughs> Bunu videoya çekmeliydim. Yine attım ağzına girsin boğazına dedim. Balığı kaptık.
Oo, harikasın.
Görüyor musun abi?
Adamın duası mübarek makbul abi.
Abi yani
Buluş bile alamadık bu.
Abdestli geldik. Ya bak aklımdaydı. Keşke duayı ederken videoyu açsaydım diyordum ama şimdi rezil olmayalım millete dedim bir yandan. Ama işe yaradı. Tamer abi de bir dua söyledi. Neydi abi duan?
Yok abi bizim için
<laughs> Alladım pulladım. Balığın ağzına yolladım mı? Ha.
öyleydi ama bu.
Evet, o çok tesirli bir dua değil arkadaşlar. Attım ağzına kaçsın boğazına daha tesirli. Test edip onayladık. Çok enteresan ama ya bak o kadar balık alamadık alamadık. <laughs> Tam söyledik ya.
Devam. Değişik bir yer.
Balığa kendimizi fark ettirmemiz biraz zor oluyor. Silikon çok küçüldüğü için. Bir de bazen kuyruğu da böyle iğneye giriveriyor. Yani kuyruk aksiyonu olmadığı zaman bu silikon bir hiç. Şöyle şu kuyruğu zaten tır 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 titreye titreye balığı çekiyor kendine. Ama bazen o kuyruk jikete yapışıyor, iğneye giriyor. O zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Biz yine duamızı edelim bakalım bu sefer olacak mı? Genelde ikinci de olmuyor ama. Attım ağzına, girsin boğazına. Hadi bismillah. Çok kısa mesafe gitti ama. Orada da balık var mıdır bilmem. Yine bir bekleyelim bakalım. 5 metre mesafeye gitti olta. Yine de deniyoruz. Hoppa. Bu sefer olmadı. Muhtemelen istavrit geldi.
Ulan lüfer yakalayacağım biliyorum ya.
Bu ne lan? Ona nasıl yüzüyor? Hoppa kovaya. Ah, kamerayı kırdık. <laughs> Lan balığı yakalayacağız diye kamerayı kırıyorduk az daha. Gitti. Evet, vuruş alıyoruz. Balık çekiyoruz ama <laughs> çoğunlukla balık biz alana kadar oltadan kurtulup kayaların arasından kaçıyor. Burası biraz zor bir yer. Daha önce de burada av yapmıştık. Gerçekten balığı yakalayıp da almak çok zor. Şimdi biraz çeşitlilik olsun diye jigler denemeye karar verdik. Ben o benim küçük bebek katili vibrasyona geçtim. Atıyorum. Tır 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 tır. Çok güzel titriyor. Bakalım suda bir şeylerin dikkatini çekecek mi?
Yani titreşimi çok güzel şu an. Bunu böyle ben birkaç kez deneyeyim. Bakalım ne olacak. Tatlı suda da böyle denerken balıkları almıştık. Evet, jig denemelerimiz devam ediyor. Vibrasyona hiçbir vuruş almadım ben. Tamer abi de önce bir karides denedi. Boş, yani hiçbir şey alamadı. Ondan sonra bir zebra jig denedi. Glow'lu yeşil beyazdı galiba onunki. Ona da bir vuruş almadı. Şimdi ben bir zebra deniyorum. Benimki de pembe glow'lu. Bakalım herhangi bir vuruş alacağız mı? Bunlar artık sürpriz atışlar. Yani silikonlarla tek tük seyrek bir şekilde istavrit aldık. Aldığımızdan fazlasını da <laughs> kaçırdık. Daha sonra da hele bir de bir maceraya atılalım dedik. Jigler deniyoruz. Belki gece bir sürpriz olur diye. Ama aradığımız sürprize ulaşılamıyor. Bayağı iyi mesafelere gidiyor ya. Mesela 7 gram. Bu kamış 0,8 gram atarlı bir kamış. 7 gramı çok güzel atıyor. 35-40 metrelere kadar gidiyor. O ne abi?
Su üstü.
Oo.
En sevdiğim su.
Abi sen levreyi alacaksın bu gece ya. Bu jiglere balık atlarsa zaten gecenin aksiyonunu yaşamış oluruz. Evet, burası İzmir değil, burası Antalya değil, Fethiye değil, Mersin hiç değil. <laughs> O yüzden maşallah jig de ne gitmiş hala gelmedi. Alışık değiliz biz bu mesafelere. Ya 1 gramla 1,5 gramla bu mesafenin 1/4'ünü atıyoruz anca. Evet, saat geçtikçe bize aha vuruş gelmedi.
Ne işi?
Şimdi ben kırmızı silikonu taktım yine. Ufak tefek atar atmaz vuruş almaya başladım. Hala ağızlayamadı.
Çok zor değil mi?
Şu bizim sevmediğim şu <laughs> kırmızı silikon. Ondan da çok az kaldı. Çünkü çok hemen kopan, hemen
Onun ayrı bir şey maharet.
Serpme attım bugün.
dökülen bir silikon.
Yok atma.
Bakalım, atar atmaz bir vuruş aldım ama
Var ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bir de ben bir serpme atayım. Burada 3 saatte yakaladığımız balığı bir kere yakalayayım.
takip etmedi.
Burada yakalayabilir miyim?
Yapma be.
Ya.
Oo, bir şey aldı yine ha.
Yok yok, takıldı. Yapma be. Kopma be. Allah'ım yine koptu ya. Of şu var ya. Daha ilk atışta kopma ya. Allah'tan şeyden, klipsten koptu. Hemen bir klips takıp geleyim. Evet, ay manzarası eşliğinde
Ne var sende?
atışlarımıza devam ediyoruz.
Nikon 920 var. Sırf ayı çekmek için.
Ama ayı görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Çok güzel bir manzara var.
Kaçırdık ya.
Az önce Tamer abi yine bir vuruş aldı. Bugün olta kopardık. İşte lider bağla, klips bağla, silikon değiştir derken çok fazla kamışlarla, oltalarla oynadık bugün.
Ben ne yapayım ya?
Çok düğüm attık. O kadar uğraşa rağmen aldığımız balık tabii az. Attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmedi. <laughs> Getir abi getir.
Nasıl acayip bir şey gördün mü abi?
Çok enteresan. Az önce bak, Tamer abi oltayı atamadı. Yani şöyle kenara düştü yani 2 metre 3 metre önümüze düştü olta. Ama laps diye <laughs> istavrit havada kaptı yani.
Elim kaçırma atlayacağım niye?
Yani çok enteresan. Hakikaten nasip yani. Biz oltayı atamadık diye üzülüyoruz. 10 metreye gittiği zaman 2 metreden balık aldık. Çok enteresan ya. <laughs> Şuradan hemen kayaların oradan geldi ya. Evet, hava şu an çok sakinleşti. Aslında tam böyle LRF'ye uygun bir hava oldu. Fakat ne hikmetse vuruşlar bir anda kesildi Tamer abinin aldığı son balıktan sonra. Yani biz de biraz gereksiz maceraya girdik. İşte jigler mikler falan <laughs> denemeye çalıştık. Yani tek tük vuruş alıyorduk. Öyle devam etseydik belki daha fazla balık alabilirdik. Yani bir porsiyonluk balığı aldık. Şu an yine silikonlarla devam ediyoruz ama balık epey kesti gibi. Zaten birazdan yavaş yavaş gideriz. Su çok duruldu ama. Yani gerçekten çok güzel bir hal aldı. Tabi bulunduğumuz yer biraz sığ. O yüzden çok rahat hareket edemiyoruz. Sığ ve kayalık. Tamer abi de şöyle biraz yan taraflara gitti. Oralarda bir hareket var mı göremiyorum ama. Evet, biz bugün o benim eşkini aldığım yere gittik önce. Orada sürekli taktırdık. Hatta takımları koparttırdık. Yani orada baktık ki verim alamayacağız. Yani oradaki artık yosunlar mı uzamış, otlar mı büyümüş tam anlayamadık. Her atışımızda takılıyordu oltalar. O yüzden oradan hemen çıktık. Bu tarafa geldik. Hızlı başladık. Tamer abi ilk atışında balığı aldı. Sonra hemen peşinden ben aldım. Sonra epey kaçırdık. Ondan sonra bir aldık bir kaçırdık derken jigler denemeye başladık. Onlardan bir aksiyon alamayınca tekrar silikona geçtik. Birkaç balık daha aldık. Birkaç <laughs> balık daha kaçırdık. Derken şimdi biraz kesti. Aslında yani lrf atışları yapabilmek için en azından çok uygun bir hava. Şu an rüzgar yok. Su sakin, akıntı yok. Ama balık da olmayınca hiçbir işe yaramıyor bütün bunlar.
Evet, birazdan biz avımızı sonlandıracağız. Eğer bundan sonra ekstra bir gelişme olursa tekrar bir video açarız ama sizler de kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Bugünkü böyle tecrübemizi de size aktarmış olduk. İnşallah bu ekiple, Tamer abiyle ve Mehmet abiyle beraber bir Ömerli çıkarması yapacağız birkaç gün sonra. Muhtemelen bu videodan sonra da onu paylaşacağız. Bakalım Ömerli'de bu sefer ne yapacağız? Babamla gitmiştik iki kere üst üste. Çok güzel levrekler aldık. Çok güzel aksiyonlar yaşadık. Bir tane turna kaçırdık. Gerçekten çok keyifli avlardı. Bakalım bu haftaki nasip olursa tabii Ömer'de bizi neler bekleyecek göreceğiz. Evet, bir sonraki avda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun.